Selam, bugün gerçekçi bir oyun oynayacağız. Relax Forest arkadaşlar. Adını yazarım ben. Bugün gerçekçi orman oynayacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Gerçekçi bir uygulama, gerçek Roblox'ta Roblox'u birazcık daha gerçekçi yapan bir uygulama buldum. Şu an video, videoda birazcık daha kastırır oyunu. Şu an bakın böyle biraz şey olabiliyor. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama biraz kasıyorum şu an. Oha, suya bak. Aslı parlıyor bir de. Bir dakika, zaten parlıyor. Şöyle bir yansımayla bir şey oldu. Wow. Sanki gerçek hayatta yürüyormuş gibi hissettiriyor ya. Ama giremiyoruz zaten. Çok fazla alanlara gitmek istemiyorum ama şunu kadarına ihtiyacım var, evet. Çok fazla F P S olan alanlara gitmek istemiyorum ama gene de çok fazla e, çok yani az F P S'lere de gitmek istemiyorum. Şu an arkadaşlar orta düzeyde bir yerdeyiz şu an ama niye oradan uzaklaşmam lazım. Çünkü bakın böyle oldu. Anyone have Robux da. Bakın niye why diye yazmam gerekiyorsa bir dakika. Sırf merakımdan diye soruyorum. Biraz hastayım bu arada. Evet. En iyi part. Uuu. Ay ben bu kamp ateşlerini çok seviyorum ama ya hayatımda hiç yapmadım. Yer parlıyordu bir dakika. Gölge falan çok iyi olmuş. <coughs> Hapşur. Baya şu an kasıyor herhalde. Size nasıl bu? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Scam diyeceğim şimdi. Çünkü böyle bir şey yoktu. Hatta bakalım da var mı? Yok ya abicim. Bir, bin Robux bir şey donate, donateleyecek avatar değil. Hayır. Avatardan demiyorum. Adam mısın durum? Kendim bakabilirsin. Buyurun. Arkadaşlar eğer bu videoya on like gelirse gidip bakacağım gerçekten. Ha, bu arada ha, bu <gasps> Arkadaşlar benim arada sırada oluyor. Ya da olmuyor. Kendi yaptım neyse ben. Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir ağaç var ve bana bir şey açılıyor. Bu ne ya? Evet, şu an yürüyorum arkadaşlar. F P S şu an on altı diye gösteriyor yukarıda. Gerçekçi bir oyunda gerçekçilik bir şey kullanmak. Bakın şu an böyle gözüküyor. Roblox'ta nasıl gözüküyordu karakter? Normal bir şey gözüküyordu değil mi? Hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsam öyle böyle hiç böyle şey yansıması falan yoktu ya da böyle ağaçlar falan böyle değildi. Herkesin bilgisayarı bu oyunda çöküyor. Ama ben de bir çıkayım hemen yolluğa girelim. Bakın ta, e, buralar tam yol, e, herhalde yüklenmemiş ama yerine biraz sarmaşık falan eklenmiş. Yüklenmemiş derken yani bende yüklenmemiştir diyorum. Çünkü baksanıza bunun resimlerine falan. Of, çok iyi parlıyor, parlatıyor ya. KreekCraft, KreekCraft'ta bu uygulamayı kullanıyor. Diğer videoda söylerim ne olduğunu ya da ondan sonrakinde. Onda, onun için de bir, e, abone olmanız gerekmiyor. Çünkü ben bunu önermeyeceğim. O sizin fikriniz. Onun için artık bilmiyorum. Diğer videoda söylerim. O sürpriz çünkü. Çok iyi ya. Oha, su aşırı iyi oldu. Hem dalgalar veriyor. Çok iyi ya bu. Yani arkadaşlar hangi uygulamayı kullandığım, kullanmamı istiyorsanız on like, o sondaki video gelecek. Sonra, sonra zaten, yani zaten şey söyleyeceğim. Onda da ay balık bile koymuşlar oyuna ya. Bu ne kadar. Gördünüz mü? Kelebek uçuyordu hatta videoyu başlatmadan önce. Bakın şurada bak. Ya, o ağaç uçmuş. Ya çok çok fazla arkadaşlar şu an. Ah gene geldik. En azından biraz işte arkadaşlar şimdi soruyorum böyleyken. Roblox mu daha iyi, P U B G mi ya da F N A F mı? Siz seçin. Yorumlarda bekliyorum da. Bu ne? Oha arkadaşlar hatırlıyor. E, normal dünyada sularda falan kalır ya. Hani böyle nasıl diyeyim adını yazayım. Yok. Ay, su kalıntıları. Evet, su kalıntıları.
Su kalıntıları gördüğünüz gibi. Ee, bunlar gerçek dünyada olabiliyor bazen, böyle bir yerde su kes, e, şuradan giden su direnci e, kesişirken şuradan da gidiyor ama bu nadiren böyle hani geçer ya arkadaşlar. Bu buraya doğru gidince ve burayı da ittirince böyle bir şey oluşuyor. Yani bu aşırı iyi olmuş. Gerçekten gerçek hayattaki bir sürü şey eklemişler. Baksanıza şurada bir tane kaya boşluğu var. Ve şuradan bir tane fotoğraf da çekmek isterim de şu an videoyu kapan kapamış oluyorum artık. Ölüyorum arkadaşlar. Şu an burada ve arkadaşlar şurayı görüyorsunuz, bekleyin. Screenshot almak istiyorum bakın. Screenshot. Şuradan mesela böyle doğayı izlerken şu an böyle resim. Yani çok iyi olmaz mı böyle arkadaşlar? Siz busunuz diye düşünün. Böyle oturuyorsunuz. E, oturma var mı? Airline var değil mi? Bakayım. Airline. Evet, sadece bu var. Düşünsenize çok iyi oluyor. E, exit var mıydı? Hayır, yok. Neyse, en iyisi ben yürüyeyim. Ya bir dakika, burada niye bir su? En azından burada bir su var. Bir dakika. Lan!